Yedi Krallığın Şövalyesi Bölüm 36. Sir Kemancı John bir sonraki müsabakası için giyindiriliyorken Dunk onu buldu. Lord Alyn Coxow kenarda oturmuş sulandırılmış şarap içip keyifsiz ve sinirli görünürken en az 3 yaver Kemancı John'a yardımcı oluyor, zırhının kayışlarını sıkıp atını giydiriyorlardı. Dunk'ı gördüğünde Lord Alyn ağzındaki şarabı püskürttü, çenesinden göğsüne şarap damladı. Sen nasıl oluyor da etrafı dolaşabiliyorsun? Salyangoz senin kafanı göçertmişti. Çelik Pate sağlam bir miğfer yapmış lordum ve kafam taş kadar serttir benim. Sir Arlan eskiden böyle derdi. Kemancı güldü. Alyn'a bakmayın siz. Alev topunun piçi onu atından düşürüp kıçının üzerine oturttu. O yüzden şimdi tüm gezgin şövalyelerden nefret ettiğine karar verdi. O lanet sivilceli yaratık Quentin Ball'un oğlu falan değil, diye ısrar etti Alyn Coxow. Turnuvaya katılmasına asla izin verilmemeliydi. Bu benim düğünüm olsaydı sırf bu küstahlığı için onu kırbaçlatırdım. Seninle kim evlenir ki, dedi Sir John. Ve Ball'un küstahlığı senin surat asman kadar sinir bozucu değil. Sir Duncan, Yeşil Galtray'ın arkadaşı olma ihtimaliniz var mı? Onu birazdan atından ayrı koyacağım da. Dunk'ın bundan şüphesi yoktu. Adamı tanımıyorum lordum. Bir kadeh şarap alır mısınız? Biraz ekmekle zeytin. Sizinle iki çift laf etmek istiyordum sadece lordum. Benimle istediğiniz kadar konuşabilirsiniz. Çadırıma geçelim o zaman. Kemancı onun için çadırın örtüsünü kaldırdı. Sen değil Alan. Doğrusunu söylemek gerekirse sana daha az zeytin vermek gerek bence. İçeri girdiklerinde kemancı Dunk'a döndü. Sir Uthor'un sizi öldürmediğini biliyorum. Rüyalarım asla yanılmaz ve salyangoz yakında benimle karşılaşmak zorunda. Onu mağlup ettiğimde silahlarınızı ve zırhınızı ondan geri alacağım. Savaş atınızı da öyle. Ama bana kalırsa daha iyi bir atı hak ediyorsunuz. Size bir tane hediye etsem kabul eder misiniz? Ben, hayır, bunu kabul edemem. Bu düşünce Dunk'ı rahatsız etmişti. Nankörlük etmek istemem ama eğer canınızı sıkan şey borçlanmaksa bunu çıkarın aklınızdan. Sizin gümüşünüze ihtiyacım yok sir. Sadece dostluğunuzu istiyorum. Atınız olmadan nasıl benim şövalyelerimden biri olacaksınız ki? Sir John katmanlı zırhlı eldivenlerini takıp parmaklarını oynattı. Yaverim kayıp. Bir kızla kaçmış olmasın? Yumurta kızlar için fazla küçük lordum. Kendi rızasıyla yanımdan asla ayrılmaz. Ölüyor olsam cesedim soğuyana kadar yanımda kalır. Atı hala burada. Katırımız da öyle. İsterseniz adamlarımı onu aramalarını söyleyebilirim. Adamlarım? Dunk bu laftan hoşlanmamıştı. Bir hain turnuvası diye düşündü. Siz bir gezgin şövalye değilsiniz. Hayır. Kemancının gülümsemesi gençliğinin verdiği bir çekiciliğe sahipti. Ama bunu en başından beri biliyordunuz. Yolda karşılaştığımızdan beri bana lordum diye hitap ettiniz. Neden?
Konuşma tarzınız, görünüşünüz, davranışınız. Ah Maktank, kale duvarı kadar kalın kafalısın. Dün gece çatıda bir şeyler söylediniz. Şarap dilimi çözer ama söylediklerimde ciddiydim. Siz ve ben birbirimize aitiz. Rüyalarım yalan söylemez. Rüyalarınız yalan söylemez dedi Dunk. Ama siz söylüyorsunuz. Jon gerçek adınız değil, öyle değil mi? Hayır. Kemancının gözleri muzırlıkla parlıyordu. Yumurtanın gözlerine sahip. Gerçek adı, bunu bilmesi gerekenlere çok yakında açıklanacak. Lord Gormon Peake somutarak çadırdan içeri girmişti. Gezgin şövalye, seni uyarıyorum. Ah kes şunu Gormy, dedi kemancı. Sir Duncan bizimle birlikte ya da yakında öyle olacak. Dedim sana, onu rüyamda gördüm. Dışarıda bir çığırtkan trompeti öttü. Kemancı başını çevirdi. Beni çağırıyorlar. Lütfen bana müsaade edin Sir Duncan. Sir Yeşil Galtre'yi hallettikten sonra konuşmamıza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Kolunuza kuvvet, dedi Dunk. Nezaket bunu gerektirirdi. Sir John gittikten sonra geride Lord Gorman kaldı. Rüyaları hepimizin ölümüne neden olacak. Sir Galtre'yi almak için ne teklif etmemiz gerekti, dedi Dunk kendini durduramadan. Gümüş yeterli miydi yoksa altın mı teklif etmeniz gerekti? Görünüşe göre birinin çenesi düşük. Peake bir kamp sandalyesine oturdu. Dışarıda bir düzine adamım var. Onları çağırıp boğazınızı kestirmem gerek Sir. Neden bunu yapmıyorsunuz? Majesteleri bunu kötü karşılar. Majesteleri. Dunk biri karnına yumruk geçirmiş gibi hissediyordu. Bir siyah ejder daha diye düşündü. Bir kara ateş isyanı daha. Ve yakında bir kızılçimen meydanı daha. Güneş doğduğunda çimenler kırmızı değildi. Neden bu düğün? Lord Butterwell'in yatağını ısıtacak yeni bir eşe ihtiyacı vardı ve Lord Frey'in de bekaretini kaybetmiş bir kızı vardı. Evlilikleri benzer görüşlere sahip lordların bir araya getirmesi için iyi bir mazeret oldu. Burada davet edilenlerin çoğu zamanında siyah ejder için savaştı. Geri kalanları da Lord Kanlı Kuzgun'un hükmünden hoşnut değiller ya da kendi şikayetleri veya hırsları var. Birçoğumuz oğulları ya da kızları gelecekteki sadakatimizin garanti altına almak için kral topraklarına götürüldü. Ama rehinelerin büyük kısmı büyük bahar salgınında öldü, ellerimiz artık bağlı değil. Zamanımız geldi. Aerys zayıf, kitaplara düşkün ve savaşçı değil. Halk onu doğru düzgün tanımıyor ve tanıdıkları kadarıyla da ondan hoşlanmıyorlar. Lordları onu daha da az seviyor. Babası da zayıftı. Bu doğru ama tahtı tehlike altına girdiğinde onun yanında savaşa gidecek oğulları vardı. Baelor ve Maekar, Çekiç ve Örs. Ama Baelor Mızrak Kıran artık yok ve Prens Maekar krala ve eline kızgın bir halde yaz kalesine kapanmış durumda.
Evet diye düşündü Dunk ve şimdi de aptal bir gezgin şövalye en sevdiği oğlunu düşmanlara teslim etti. Prensin Karakale'den çıkmasını engellemenin daha iyi bir yolu var mı? Kanlı kuzgun var, dedi. O zayıf değil. Hayır diye kabul etti Lord Peake. Ama kimse bir büyücüden hoşlanmaz ve akraba katilleri tanrıların ve insanların gözünde lanetlenmişlerdir. İlk zayıflık anında ya da mağlubiyette kanlı kuzgunun adamları yazın düşen karlar gibi eriyecekler. Ve prensin gördüğü rüya gerçekleşir de ak duvarlarda canlı bir ejderha doğarsa, cümlesini Dunk bitirdi. Taht sizin olur. Onun, dedi Lord Gormon Peake. Ben sadece önemsiz bir hizmetkarım. Ayağa kalktı. Kaleden ayrılmaya kalkmayın Sir. Öyle bir şeye niyetlenirseniz bunu ihanetinizin kanıtı olarak göreceğim ve bedelini canınızla ödeyeceksiniz. Artık geri dönmeyecek kadar ilerledik. Kemancı John ve Yeşil Galtray kürsünün iki zıt ucunda ellerine yeni mızraklar aldıklarında kurşun rengi gökyüzünden düşen yağmur iyice hızlanmıştı. Bazı düğün davetlileri cübbelerinin altına saklanarak büyük salona koşturuyorlardı. Sir Galtray beyaz bir aygıra biniyordu, miğferine takılı boynu bükük yeşil bir tüy vardı. Benzer bir tüy atının zırhını da süslüyordu. Cübbesi birçok farklı kare yamadan oluşuyordu, her biri yeşilin farklı bir tonundaydı. Kakma altınlar yüzünden baldır zırhı ve eldivenleri parıldıyordu ve kalkanında pırasa yeşili bir alan üzerine 9 yeşim tekir balığı vardı. Sakalı, dar denizin ötesindeki Tyroshlu adamlar gibi yeşile boyanmıştı. O ve kemancı doğrulttukları mızraklarla 9 kere birbirlerine hücum etmişlerdi. Yeşil yamalı şövalye ile altın kılıçlarla kemanların genç lordu 9 kere mızrak kırmışlardı. 8. seferde toprak yumuşamaya başlamıştı ve büyük savaş atları yağmur suyu birikintilerini şapırdatıyorlardı. 9. seferde kemancı neredeyse atından düşüyordu ama düşmeden kendini toparladı. İyi isabet diye seslendi gülerek. Beni neredeyse düşürecektiniz sir. Düşürmeme az kaldı diye bağırdı Yeşil Şövalye yağmurun altından. Hayır, pek sanmıyorum. Kemancı parçalanmış mızrağını kenara attı ve bir yaver ona yenisini verdi. Sonraki sefer sonuncusu olur. Sir Galtray'ın mızrağı kemancının kalkanına sürtünerek Sir John Yeşil Şövalye'ye tam göğsünün ortasına vurup adamı yerinden düşürerek büyük bir kahverengi su birikintisi sıçratmasına neden oldu. Dunk doğuda uzak bir yerde şimşek çaktığını gördü. Hem halk hem de lordlar yağmurun altından kaçmaya çalışırken localar hızla boşalıyordu. Bak nasıl da kaçıyorlar diye mırıldandı Alyn Coxoe, Dunk'ın arkasından belirerek. Birkaç damla yağmur yağıyor ve cesur lordlar çığlık ata ata saklanıyorlar. Gerçek fırtına çıktığında ne yapacaklar merak ediyorum. Gerçek fırtına. Dunk, Lord Alyn'ın havadan bahsetmediğini biliyordu. Bu ne istiyor şimdi? Birden benimle arkadaş olmaya mı karar verdi? Çığırtkan bir kez daha yerine tırmandı.
Lord Butterwell'in hizmetindeki bir Akduvarlar şövalyesi Sir Thomond Hendel diye bağırdı uzakta gök gürlerken. Sir Uthor Underleaf, meydana çıkıp gücünüzü gösterin. Dunk kafasını çevirip Sir Uthor'a baktığında yüzündeki gülümsemenin silindiği alanı yakaladı. Parasını ödediği eşleşme bu değildi. Oyun teşrifatçısı ona ihanet etmişti ama neden? Başka bir araya girmiş olmalıydı. Cosgrove'un Uthor Underleaf'ten daha el üstünde tuttuğu biri. Dunk bunu düşündü. Birden Uthor'un kazanmak gibi bir niyeti olmadığının farkında değiller diyerek aydınlandı. Onu bir tehdit olarak görüyorlar ve kemancının yolundan çekebilmek için Kara Tom'u kullanmayı planlıyorlar. Beadle, Peake'in komplosunun bir parçasıydı. Gerektiğinde kaybedecek biriydi. O zaman geriye sadece bir kişi kalmıştı. Birden Lord Peake, cübbesi arkasına dalgalanırken biraz çamurlu avluyu aşıp çığırtkanın yanına tırmandı. İhanete uğradık diye haykırdı. Kanlı kuzgunun aramızda bir casusu var. Ejderha yumurtası çalındı. Sir Kemancı John atını çevirdi. Benim yumurtam mı? Bu nasıl mümkün olabilir? Lord Butterwell'in gece gündüz yatak odasının önünde nöbet tutan muhafızları vardı. Katledildiler diye ilan etti Lord Peake. Ama bir adam ölmeden önce katillerin adını verecek kadar yaşadı. Suçu benim üzerime mi atmayı planlıyor diye merak etti Dunk. Dün gece bir düzine adam Lord Butterwell'i Lord kocasının yatağına taşıdıktan sonra yumurtaya dokunduğunu görmüştü. Lord Gorman suçluyu parmağıyla işaret etti. İşte orada duruyor. Fahişenin oğlu, yakalayın onu. Kulvarın ucunda Sir Glendon Ball şaşkınlıkla kafasını kaldırdı. Dört bir taraftan üzerine gelen adamları görene kadar neler olduğunu anlamıyormuş gibi etrafına bakındı. Sonra da oğlan Dunk'ın tahmin edebileceğinden çok daha hızlı hareket etti. İlk adam kolunu boynuna doladığında kılıcının yarısını kınından çıkarmıştı bile. Ball onun elinden kurtuldu ama hemen sonra iki kişi daha üzerine atladı. Onu çamurun içinde yıktılar. Başka adamlar da bağırıp tekmeleyerek başına üşüştüler. O kişi ben olabilirdim diye düşündü Dunk. Ashford'da ona bir elini ve ayağını keseceklerini söyledikleri günkü gibi çaresiz hissediyordu kendini. Alyn Coxow onu arkaya çekti. Yaverini bulmak istiyorsan buna karışma. Dunk ona döndü. Ne demek istiyorsunuz? Oğlanın nerede olduğunu biliyorum. Nerede? Dunk'ın hiç oyun oynayası kalmamıştı. Meydanın öteki ucunda. Sir Glendon zırhlı ve miğferli iki muhafızın arasından sertçe ayağa kaldırıldı. Belinden ayak bileklerine kadar çamura bulanmıştı ve yanaklarından kanla yağmur damlaları süzülüyordu. Kara Tom atından inerken Dunk da kahraman kanı diye düşünüyordu. Yumurta nerede? Ball'un ağzından kan akıyordu. Ben neden yumurtayı çalayım ki? Onu kazanmak üzereydim. Evet diye düşündü Dunk ve buna izin veremezlerdi. Kara Tom zırhlı eliyle Ball'un yüzüne bir yumruk attı. Heybelerini arayın diye emretti Lord Peake. Bahse varım ejderha yumurtasını bezle sarılı halde orada bulacaksınız.
Lord Alyn sesini alçalttı. Bulacaklar da. Yaverini bulmak istiyorsan benimle gel. Hazır herkesin dikkati başka yöndeyken daha iyi bir fırsat bulamayız. Bir cevap beklemedi. Dunk onu takip etmek zorundaydı. Üç uzun adımda Lord'la göğüs göğüse geldi. Eğer yumurtaya zarar verdiyseniz, o olanlardan hoşlanmam. Bu taraftan çabuk ol. Üzerlerine yağan yağmurun altında etrafa su sıçratarak bir kemerin altından çamurlu basamakları inip bir köşeyi dönerlerken adamı takip etti Dunk. Duvarın dibinde gölgelerde kalmaya dikkat ederek ilerlediler ve sonunda döşeme taşlarının düzgün ve kaygan olduğu kapalı bir bahçeye geldiler. Her bir tarafı kapatan binalar vardı. Üstte kapalı pencereler bulunuyordu. Bahçenin ortasında alçak, taş duvarlarla çevrili bir su kuyusu vardı. Issız bir yer diye düşündü Dunk. Buradan hoşlanmamıştı. Eskiden kalma içgüdülerini dinleyip kılıcının kabzasına uzandı ama sonra salyangozun kılıcı kazandığını hatırladı. Kınının normalde asılı olması gereken yere dokunurken beline bakan bıçağın ucunu hissetti. Bana doğru dönersen böbreğini söker, ziyafet için pişirsinler diye Butterwell'in aşçılarına veririm. Bıçak ısrarla Dunk'ın ceketinin arkasına batıyordu. Kuyuya doğru. Ani hareket etmek yok, Sir. Yumurtayı o kuyuya attıysa canını kurtarmak için küçük bir oyuncak bıçaktan daha fazlasına ihtiyacı olacak. Dunk yavaş yavaş yürüdü. Öfkenin midesinde alevlendiğini hissedebiliyordu. Sırtındaki bıçak kayboldu. Şimdi dönüp bakabilirsin gezgin şövalye. Dunk döndü. Lord'un bu ejderha yumurtasıyla mı alakalı? Hayır, bu ejderhayla alakalı. Kenardan onu çalmanı seyredeceğimi mi sandın? Sir Alyn yüzünü buruşturdu. Seni öldürmesi için o beş para etmez salyangoza güvenmemem gerektiğini bilmeliydim. Altınımı geri alacağım, hepsini. O muymuş diye düşündü Dunk. Bu tombul, beyaz suratlı, parfümlü lord mu benim gizli düşmanım? Gülmeli mi, ağlamalı mı bilmiyordu. Sir Uthor altını hak etti. Benim kafam kalın sadece. Öyle görünüyor. Geri bas. Dunk geri doğru bir adım attı. Tekrar, tekrar. Bir adım daha. Bir adım daha atınca kuyuya dayandı. Kuyunun taşları beline değiyordu. Kuyunun kenarına otur. Küçük bir banyodan korkmuyorsun değil mi? Şimdi olduğundan daha çok ıslanmazsın zaten. Yüzme bilmiyorum. Dunk bir elini kuyuya koydu. Taşlar ıslaktı. Taşlardan bir tanesi avucunun baskısıyla hareket etti. Ne yazık. Kendin mi atlayacaksın yoksa seni bıçağımla dürtmem mi gerekiyor? Dunk aşağı baktı. Yağmur damlaları aşağıdaki suyu dalgalandırdığını görebiliyordu. Yaklaşık 6 metre aşağıda. Kuyunun duvarı yosunla kaplıydı. Size hiçbir zararım dokunmadı. Dokunmayacak da. Daemon bana ait. Onun kral muhafızlarının başına ben geçeceğim. Sen bir beyaz pelerine layık değilsin. Bunu hiçbir zaman iddia etmedim.
Daemon. İsim Dunk'ın kafasında yankılanıyordu. Jon değil, Daemon. Babasının adı. Ahmak Dunk, kale duvarı kadar kalın kafalısın. Daemon Kara Ateş'in 7 oğlu vardı. İkisi Kızılçimen Meydanı'nda öldü. İkizler. Aemon ve Aegon. Beş para etmez, akılsız zorbalar, senin gibi küçükken Daemon'la bana eziyet etmekten keyif alırlardı. Acı Çelik onu sürgüne götürdüğünde ağladım. Lord Peake onun eve döneceğini söylediğinde de. Ama yolda seni gördüğünde benim varlığımı unutuverdi. Coxov hançerini tehditkar bir şekilde salladı. Suya ya şu an olduğun gibi girersin ya da kanayarak. Hangisi tercihin?